Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a Brawl Pass açılımı yapacağız. Şöyle başlayalım. 50'ye kadar biriktirdim. En sonda efsanevi var. Hepsini açacağız inşallah. Belki efsanevi bırakırım. <clears throat> Sonuncu olarak. Şuradan başlayalım açmaya. Umarım bir tane kostüm çıkarırız. Çıkaramazsak da canımız sağ olsun. Ender geldi. Süper Ender. Klasik zaten. Destansı emoji mi gelecek? Aa, kostüm mü geldi? Destans'tan kostüm geldi. İyi iyi bari. Hiç beklemiyordum böyle olacağını da. <clears throat> Ben karakter geldi zannettim başta da. <laughs> Kostümmüş. Gerçi benim de kendi falan vardı ya. Yani ben kutuları biraz hızlı açmayı seviyorum da. O sebepten hızlı hızlı açıyorum. <clears throat> Şöyle açalım. Rare, Super Rare. Hiç böyle güzel bir şey çıkmadı. Super Rare geldi. Bunlardan bir şey çıkmıyor zaten bildiğin üzere. Nadir ve Süper... Nadir dedim pardon. <laughs> Ender ve Süper Ender'den pek bir şey çıkmıyor. Gizemli geldi. Bakalım bundan ne gelecek. Bu ne lan? Oğlum bari yıldız gücü falan geleydi. Bu ne? Aha, efsanevi. Sınk. Aha. Oo! Bu kostüm bayağı iyi. Wow, bu kostüm bayağı iyi lan. Ben beğenmiştim bu kostüm. Bu güzel. Güzel kostüm harbiden. Epic. Ne geliyor? Geldi, iyi bari. Bu aslında efsaneden falan ne çıkacağını önceden bilebiliyormuş bu altı sesinden dolayı. Onu kaldırırlar mı çok emin değilim. Belki kaldırmışlardır, belki kaldırmamışlardır da. Çünkü bende sesler çok açık değil, o yüzden açarken falan pek duyamadım o sesi. Mitik açtık. Ses de gelmedi halbuki, evet. Herhalde onu düzeltmişler o sorunu. İyi, güzel bir açılım oldu. Güzel şeyler çıkardık. Tamam, sonuncu efsanevi saklayacağım zaten. Bayağı bir şey çıkardık. <clears throat> Kendiye çıktı galiba bir tane kostüm. İyi, fena değil. Diğerine bakalım. Janet'ın zaten kostümü vardı fakat şu kostüm güzel bayağı. Bunda çıktı, güzel oldu. Şöyle bakalım neymiş bu kostüm. Kaça satılıyormuş.
Kaça bilmiyorum ama bu kostüm güzel yani. Hazır kutuyu açmışken arkadaşlar bir elde temizlik atalım. Veya bir iki elde. Zaten bayağıdır bildiğiniz üzere Brawl Stars videosu gelmiyor. Güç ligi gelmiyor. Güç ligini kaldırdılar bildiğiniz üzere. Yeni güncellemeyle değişik değişik şeyler geldi. O değil de yeni güncelleme 500-600 GB'tı. <clears throat> İşte kardeşimle yüklüyorduk. Kardeşime dedim onun tableti yüklenmiyordu. Git dedim sil onu dedim. Bir daha yükle daha az yükler dedim. Harbiden öyle oldu bu arada. 400-500'lerde bir şey yükledi full Brawl Stars silmesine rağmen. Ben de Brawl Stars olmasına rağmen böyle 500'lük falan güncelleme indirdim. Bir de önden 100 MB falan tekrardan indirdim yani. Kardeşim de olmamasına rağmen 400'lerde bir şey indirdi yani. Hiç böyle Brawl Stars olmamasına rağmen. Daha doğrusu kaldırdık. O sebeple hiç Brawl Stars yok. Normalde oynuyor tabi. Bu ne abi? Düşündüğümden kolay oldu burası ya. Çok kötü karakterler almışlar. Ya kötü oynadım. Daha doğrusu ultiyi sektiremeyince kaldık biraz. Ama oradan sonra da oynayabilirdim. Helal. İyi kazandık bari. Bu takımla oynayabiliriz aslında. Sadece yakıncı var, o biraz sıkıntı olabilir ama buraya da yakıncı yakışır zaten. Ne diyordum en son? Ha işte öyle güncellemenin bir saçmalığı var yani. Ben de <laughs> Brawl Stars olmasına rağmen 600-700 falan indirdik. Ek paketle falan. Kardeşim fullden silip tekrardan yükledi oyunu. 400'lerde bir şey tuttu yani. Garip. Eğer sizde de olmuyorsa öyle bir deneyebilirsiniz yani. Oyunu silip tekrar yükleyebilirsiniz. Tabi bunu Supercell ID'yi bağladıktan sonra yapın. Sonra hesabınız gitmesin. Şöyle bir şey yapalım diyecektim. Adam direkt ultiye attı. İkinciyi vursam ultiye basacaktım ben de ama vuramadığımdan basmadım. Biraz oyuna bakalım. Ne diyordum en son? Güçlü kaldırıldı hatırlarsanız. Hatırlarsanız değil daha doğrusu. Yeni kaldırıldı. <clears throat> Ödüller falan dandik geldi bana biraz. Mücevher falan yok herhalde artık. Efsanevi kutu veriyorlar. Bir de değişik değişik şeyler var. Şu arkaya gezegen arka planları falan gelmiş. Öyle öyle güzel şeyler getirmişler. Aslında öndeyiz. Dışarı çıkmamıza gerek yok. O kötü oldu. Kahramanlık zamanı yaptım. Tamam. Bir şekilde topladık skorları. Şimdi onlar yine bize gelecek. Edgar atlamazsa.
Şöyle benim ulti doldursun her türlü. Crow'un animasyon falan değişmişler. Değişmiş dedi kardeşim de çok bakmadım. Bu galiba öldürme animasyon falan gelmiş. Şeyde Mecha Crow'a öldüğünce animasyon gelmiş. Yeni karakterler geldi bildiğin üzere. Ben yeni Fang aldım. Bu arkadaşı. Kardeşimde baktım onda 150 elmastı. Dedim herhalde ben sadece bende indirimli yok. Şey bunun beyazını alanlara yeşil hediye gibi bir şey geliyor yani. 79'a geliyor aslında, hediye değil de. <clears throat> Daha ucuza geliyor yani. O sebeple alayım dedim bari kaçırmayayım. İndirim varken hazır. O ne abi, tek attılar. Hangi karakterler var onlarda? Yani alacağını biliyorum da gerçi ben de almışım bir skor. <clears throat> Aslında buraya alınması gereken karakterler bu. Jackie, Rosa tarzı sıkıntılı karakterler. Veya Shelly artık. Baksana karakterler yaşatmıyor bile. Ya çok vuruyorlar ya bu karakterler ne harbiden. Son bir tur daha çevirelim eğlencesi kaçmadan. Çaldan çıkmasak iyi olurdu aslında. Çünkü çaldan çıkmak harbi sıkıntılı bir durum. İyi bari kestik. Yara bandı olmasa oradan devam ederdim. Adamda yara bandı vardı galiba. Veya Poco cam mı bastı? Bir şeyler oldu da. İyi, iyiyiz. İyiyiz ama yani takımın ölmemesi lazım. Çok skor vermişiz. Şimdi bir iki vuruş harcatırsak onlara rahata geçeceğiz. Nereye attı lan? Benim ulti boşa gitti ya. Otoya bırakınca böyle oluyor işte. Ben otodan oynadığım için maalesef kendim nişan almıyorum. Mouse'dan dolayı. Bazen bozuluyor. Şu sıralar iyi gerçi. Şu sıraları iyi anlaşıyoruz. Heh. Orada Shelly var. Onu tahmin etmiştim de. Abi bu adam ne böyle? Ne kadar vuruyor bu karakter ya. Ultim de gitmiş. Yani böyle pes eden ezikler olduğu için maalesef kazanamıyoruz. Adam pes ediyor oyunun ortasında. 1'e 4 oynamış zaten. Adam en başta pes etmiş oyuna tıkladığı an. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.